Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Niva nasıl kurulur, nasıl kullanılır ve hatta ne işe yararla ilgili bir video hazırlıyorum. Şöyle Niva'm ben şöyle bacağını açtım rastgele. Şöyle kutum yerde. Şu şekilde Niva'mız arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun devamına geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Niva'mızın bacağı arkadaşlar. Şu taban kısmında şöyle bir çivisi oluyor. Üç bacağında. Şöyle. Bunu ben kendi e, göz hizama göre ayarlıyorum. Şöyle. Göz hizama göre ayarlıyorum. Yani ne eğilip ne veyahut da ne ayak ucuma kalkacak şekilde ayarlamıyorum. Böyle tam yanına yanaştığımda tam göz hizama gel gelecek şekilde ayarlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Nivamızın boyunu ayarladıktan sonra şu üst kısmı göz kararı terazi olması lazım. Ki nivanızı ayarlarken daha rahat ayarlayın. Yani şöyle şu şekilde olmaz. Veyahut da şöyle olmaz. Şöyle göz hizanıza geldiği zaman Niva, ondan sonra ufakla şöyle tam göz kararı terazi olsun üstü. Şöyle ayaklara basarak yere saplansın ki Niva'ya yaslandığınızda, şöyle hafif dokunduğunuzda Niva'nızın ayarı bozulmasın arkadaşlar. Şu şekilde Niva'yı kurduk. Tam böyle Niva'nın merceği de geldiğinde tam göz hizama gelecek arkadaşlar. Üstü de bu şekilde göz kararı tam terazi. Niva'mızda bizim şöyle kelebek somunlar var. Şu ekstra çıkan bacağı sağla, sabitlesin diye. Bu bacaklar içine giriyor arkadaşlar. Bilen bilir. Bazılarında böyle mandallı sıkma var. Bir de kelebek var. Bizimkinde tek kelebek var arkadaşlar. Şöyle Leica bir marka Niva kullanıyoruz. Şöyle Leica. Şöyle arkadaşlar. Şu an Niva'yı böyle koyduğumda tam benim göz hizama geliyor arkadaşlar.
O yüzden pek zorlanmıyorum. Nivamızın şu alt kısmında bir somun var. O somun şuradaki merkezdeki somona gelecek arkadaşlar. Şöyle tam ortalı ayarlıyoruz. Şu şekilde. Alttaki somun da tam nivamızın merkez noktasındaki somuna denk getireceğiz. Şöyle arkadaşlar, elimde kamera olduğundan dolayı dışarı dışarı çıkartın. Daha somunu denk getiremedim. Şöyle denk getirdim arkadaşlar. Şu alttaki büyük somunu sıkarak şöyle bu somunu sıkarak nivamızı sabitliyoruz. Yani şöyle şu an oynuyor bak. Somunu sıkmadım. Şöyle üçgenimize tam orta alıyoruz şöyle. Alttan somunu sıkıyoruz. Nivamızın sağlamlığını alıyoruz. Şurada bir terazisi var. Şurada. Kamerada pek fazla iyi gözükmüyor ama şu aynada bir terazimiz var. Bu alttaki şöyle göstereyim. Asıl terazi burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki su terazisine göre ayarlayacağız. Bu teraziyi de işte buradaki aynaya yansıyor. Ben rahat bir şekilde görüyorum. Kameradan pek fazla belli olmuyor. Şöyle. Yani buradan yan bir bakışla ayarlayacağım. üç tane ayarlama somunumuz var. Biri burada. Biri tam karşımda. Diğeri de solumda. Nereye istiyorsa mesela arkadaşlar Niva hafif sağ tarafa yatması lazım. Hafif de bana yatması lazım. Ondan şunu şöyle sıkıyoruz. Saat yönünün tersine sıkar. Yani Niva'yı aşağı çeker. Saat yönüne Niva'yı kaldırır arkadaşlar. Şöyle saat yönünün tersine çeviriyorum ve Niva'yı şu an aşağı çekiyorum. Şu an kamera şöyle görebiliyor mu bilmiyorum da şu su tanesi yavaş yavaş oynuyor. Sağ tarafa kayıyor. Şöyle sağman kaydı arkadaşlar. Şimdi bunu sıkacağım. Su tam ortaya gelecek. Yuvarlağın tam ortasına gelecek. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Gene diğer tarafa kayıyor. Şöyle yukarı kısma kaydı. Tam saat on iki yönüne kaydı. Saat üç yönündeydi. Saat on iki yönüne kaydı su. Şimdi bunu sıkacağım arkadaşlar. Bu bitti. Bu somun bitti yani sıkamıyorum. Şimdi arkadan Niva'yı kaldıracağım. Şöyle. Şu şekilde. Saat dokuz yönüne kaçtı su. Şu anda. Arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Buna geçtim. Bunu kaldırıyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da şu an su altı yönünde hafif teraziye yaklaştı. Saat altı yönünde hafif teraziye yaklaştı şöyle. Şimdi önümdeki terazi bittiği için az bir şey bunu Niva'nın bana bakan kısmını kaldırıyorum yukarı doğru. Şöyle sizlere kamerayı tam yanaştırabilirsem görebiliyor musunuz bilmiyorum da şöyle hafif yaklaştıracağım sizlere. Şöyle öndeki bacağı hafif kaldırdım. Hafif soldaki bacağı da aşağı indireceğim. Yanlış yaptım. Şöyle. Şimdi bana bakan bacağı da hafif kaldıracağım. Çok oldu. Şöyle arkadaşlar. Yani şu an ben e, kameranın görüntüsünden tam net göremiyorum suyu. Ayarlamam zor oluyor. Yani ayar kısmını buradan yapabilirsiniz sizler. Şu üç bacaktan yapabilirsiniz. Arkadaşlar şuradaki ayarımız şöyle göstereyim. Niva'nın sağ kısmı burası. Buradaki arkadaşlar zoom. Mesela örnek veriyorum. Şu altı metre uzağımızdakini iyi görebilirsiniz ama on iki metre uzağımızdaki ölçüyü göremeyeceğiniz için bu zoom'u kullanarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bu zoom oluyor. Buradan sizlere göstermek isterim ama sizlere pek bir görüntü çıkmaz buradan. O yüzden gösteremiyorum. Yani bu zoom için farklı uzaklıktaki her ölçüyü göremezsiniz. O yüzden görmeniz için bu zoom'u kullanmalısınız. Bir tane sağ tarafımızda şöyle ayar var. Bir de sol tarafımızda var aynısı. Bu da arkadaşlar milim. Böyle milim milim dönmeyi ayarlıyor. Örnek veriyorum, hemen hedef karşımda olduğunda bunu hedefe çeviriyorum. Milim veyahut da santim bir ayarsızlık olduğu zaman bundan sağa sol yapabiliyorum. Şöyle sağa kayıyor uç kısım. Şöyle yaptığımızda sola kayıyor uç, uç kısım arkadaşlar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bir de şurada ayar var ama ben size bunu gösteremem sizlere. Bu ayarda bir saat yönüne bir saat yönünün tersine dönen bir ayar var arkadaşlar. Bu ayarda merceğin iç kısımdaki artıyı kalınlaştırıyor ve şeffaflaştırıyor arkadaşlar. Şu ayar ona yarıyor. Sıktığınızda şöyle bakmak istiyorum. Gevşettiğinizde şöyle saat yönünü tersine çevirdiğinizde oradaki artı böyle çok netleşiyor. Sıktığınızda ise o artı azıcık inceliyor arkadaşlar. Bunun ayarı bu. Şurada bir dürbün var. Bu da yine üçgen bir dürbün. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üçgen bir dürbün var. Bu da yine hedefi yakın görmenizi sağlıyor arkadaşlar. Niva'mızın özellikleri anlattım. Niva'mız arkadaşlar kot almaya yarıyor. Cetvel de burada. Arkadaşlar. Kot alma işine yarıyor. Yer kodu olsun, çatı kodu olsun, zemin kodu olsun. Biz bu işlerde kullanıyoruz Niva'yı. Bu çatıyı da izleyen bilir. Bunun ucuna ek yapacağız. Yani tam ağı olacak. Oranın kodunu buraya taşıyacağız. Onun için kullanacağız. Harfiyat yaparken zemin kodunda kullanılır. Normal zeminlerde kullanılır arkadaşlar bu Niva. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Niva'mız bu arkadaşlar. Biz de direkt dikeceğiz. Direkt dikeceğimiz için o çatımızın kodunu çalıp buraya uygulayacağız. Yani aynı kodu buraya çalacağız. Arkadaşlar bu şekilde kodumuzu alacağız. Ben sizlere sadece bu videomda Nivo'yu tanıtacağım. Tanıttım hatta. Kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Nivo çok hassas bir makine. Böyle sarsıntıya gelmez, bozulur su terazisi. Nivo'yu e, tam teraziye aldıktan sonra ben her zaman mesela bu yönde teraziye aldıysam bu yöne çeviririm, terazisine bakarım. Bir de bu yöne çeviririm, terazisine bakarım. Ona göre bozuk var mı yok mu görürüm. Geç oğlum. Bu şekilde arkadaşlar Nivo'yu kuruyoruz, ayarlıyoruz. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Sondan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak ben de sorabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım.